Hazreti Adem'in nasıl şeytan tarafından iyi niyetiyle harama düşürüldüğünü, niyetinin yasak bir ameli aklamadığını görmeliyiz. Yani Kur'an okuyucuları şimdi bu dakikadan sonra söyleyeceklerime e, ilgisiz ya da bilgisiz kalmayacaklar. Çünkü anlattığım kıssanın ayrıntılarını bilecekler. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'yı cennetten kovmak, daha doğrusu çıkarmak üzere onları aldatmak için Allah'ın yasak kıldığı meyveden yemeye onları şöyle davet ediyor şeytan. Eğer diyor o ağaçtan yerseniz cennette ebedi kalacaksınız. Allahu Ekber, Allahu Ekber, dehşet bir hiledir bu. Eğer meyveden yerseniz cennetten kalacaksınız. Diyen kim? Şeytan. Dediği ne? Yalan. Yalan olduğunu söyleyen kim? Alemlerin Rabbi Rahman. Evet. Demek ki birilerinin bize söylediği doğru gibi görünüp yalan olabiliyormuş gençler. Ve bir peygamber bile unutup gaflete düşebiliyormuş. Nasıl yaparsın, seni öldürürüm, seni gebertirim, seni keserim demeyin çocuklarınıza, gençlerinize. Peygamber bile hata yapmış değil mi? Küçük hatalar, hemen anlamış hatasını ve alemlerin Rabbi olan Rabbinden af dilemeye başlamış. Ve tövbesi kabul olmuş elhamdülillah. Öyleyse biz de şeytanın oyununa geldiğimiz anlarda tövbe kapısının hep açık kaldığını ama ama bize yanlış hedefler belirleyenlerin şeytan ya da şeytanlaşmış insanlar olduğunu artık görün gençler. Ve yine Adem ile Hazreti Havva'nın haram işlediklerinde bir sonraki harama, yani açıklığa ve ardından şehvete sebep olan eylemlerle imtihan edildiğini. Çünkü diyor ki onlar meyveyi yediklerinde üzerlerindeki giysiler açıldı ve utandılar, örtünmeye başladılar. Demek ki haram yersek ilk olarak kaybedeceğimiz şey haya imiş gençler. Haram yersek kaybedeceğimiz ilk değer haya imiş. Utanmazsan istediğini yap diyor ya peygamber. Sizleri Allah için utanmaya davet ediyoruz.